Selam, ben Mehmet Kutay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'taki en iyi 5 kostümü sıralayacağız. Siz de kendi sıralamanızı yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada videoya like atıp videolardan haberdar olabilmek için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim. 5. Yıldız Shelly. Sizce neden Yıldız Shelly 5 numaraya koydum dostlar? Çünkü çok elit bir kostüm. Herkeste yok. Çok az sayılı kişi de var. Bende de var mesela. <laughs> Kostümün özellikleri şöyle. Bütün kostümlerde olduğu gibi dış görünüş farklı. Ve evet, bir de atış animasyonu var. İzleyin. Ultisi farklı. Bir kazanma, kaybetme animasyonu yok. Diğer kostümler kadar iyi değil, evet biliyorum dostlar. Ama az kişide olması ve bir daha gelmeyecek olması bu kostümün 5 numaraya girmesini sağladı. Güzel kostüm. 4. Kötü Cin. Abi kostüm çok iyi. Biz Cin'i tatlı minnoş bir karakter olarak bilirdik ama bu kostüm ile çok karanlık ve havalı bir kostüm olmuş. Kostümün özellikleri şöyle. Öncelikle Cin'in sesini bir dinleyin. Abi o nasıl ses? Korku filminden çıkmış gibi çok güzel bir sesi var. Dış görünüşü muazzam. Atışlar ve ultisi farklı. Ve şöyle ki atarken çıkardığı sesler aşırı iyi. Kazanma, kaybetme animasyonları var. Şunu demeliyim ki dostlar, bu kostümde Cin'in her şeyi değişmiş. Ve bir kostüme gelebilecek her şey kötü Cin'de var. Harbi güzel kostüm, tatlılığından eser kalmamış hiç. 3. Zebani Bo. Eyvah, Bo'yu şeytan yapmışlar. Şunun dış görünüşüne bir bakın dostlarım. Canavar gibi yukarı doğru bağırması ve elini yere sokarak okunu çıkarması beni bitirdi. Aşırı iyi ve çok iyi düşünülmüş bir kostüm. Kostümümüzün özellikleri şöyle. Dış görünüşünden bahsetmeme gerek yok herhalde. Oyundaki en iyi dış görünüşe sahip kostümlerden biri olabilir. Atışları ve ultisi gördüğüm en iyi animasyonlardan birisi. Abi şunun ultisinin gidişine bir bakın. Bir de okları patlayınca yerde deprem tarzı bir şey oluşturuyor. Kazanma kaybetme animasyonları var. Kaybetme animasyonu biraz komik geldi bana ama çok detaylı düşünülmüş. Buradan Beats abimize selamlar olsun. Eğer bu kostümde bir de şeytan sesi gibi bir şey olsaydı direkt bir numaraya koyardım. Çok güzel kostüm. 2. Karanlık Lordu Spike. Spike'ımı daldılar. <laughs> Ah Spike'ıma Spike'ım. Oyundaki en tatlı karakterlerden birisi. Sesi yok. Keşke Supercell getirse ama artık alıştık be dostlarım. He, konumuza gelelim. Karanlık Lordu Spike. Abi kostümün ismi öncelikle çok güzel.
O tatlı kelebek kovalan Spike gitmiş, yerine karanlık, sert, ciddi bir Spike gelmiş. Kostümün özellikleri şöyle. Dış görünüşü Zebani Bo'dan sonra gelen en iyi kostümlerden birisi. Atışları o kadar güzel ki. O attığı kaktüs topunun üstünde göz kırpan bir şey var. Abi var mı ötesi ya? Ultisi de çok muazzam. Kara delik tarzı bir şey fırlatıyor. Maalesef ki sesi yok. Ah be Spike'ım. Ama kazanma ve kaybetme animasyonu var. Kazanma animasyonu çok müthiş be dostlarım. Saygılar Spike abi. Kostümün çok güzel. Bahsedilmesi gereken kostümler. Anka Crow, Uzay Boğası Bull, Cadı Shelly, Mücadeleci Colt, Talih Düşmanı Tara, Altın El Belle, Fener Sandy, Serseri Mortis, Mega Böcek Bea, Kurt Adam Leon. Bunlar da güzel kostümler tabii ki. Şimdi birinci sıraya geldik. Bir numara Virüs 8 bit. Evet, Virüs 8 bit. O kimsede olmayan oyunun en güzel ve en özel kostümü. Neden Virüs 8 bit mi? Şu sesleri iyi dinleyin. Ben 8 bitin ne dediğini altyazı olarak aşağıya koyacağım.
I am not a bug. I am a feature. I will destroy you. All I do is win. All you do is lose. You better run away.
Şunun sese bakın. Abi yok böyle bir ses. Oyundaki en güzel sese sahip. Neyse, şimdi o efsane kostümümüzün özelliklerine geçelim. Dış görünüşüne bir bakın. Sanki tüm dünyayı yok edecek bir şekilde görünüyor. Atışlar ve ultisi çok iyi. Özellikle atışlarındaki o ışınların dalgalı hale gitmesi çok güzel. Sesini zaten duydunuz. En iyi ses 8 bitte. Tabii ki özellikler biter mi hiç? Kazanma ve kaybetme animasyonları da var. Kaybetme animasyonu benim çok hoşuma gidiyor. Paramparça olup yere düşmesi oğlum çok iyi lan. Aynı cinde olduğu gibi. Bu da bir kostüme gelebilecek bütün özelliklere sahip. Virüs 8 bit and the best. Videomuz bu şekildeydi canlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay dostlarım, canlarım.